Ferdi o kadar taç attım. Bu en etkilisi olsun. Gol! Ya spiker sen kimse övme, gözünü seveyim. Kimi övse oyuncu bozuldu, dağıldı ya 5 dakika sonra. Rossi. Fenerbahçe mi Dinamo Kiev mi? İntikam isteyen Fenerbahçe kendi evinde yıkılıp Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Bugün o Dinamo Kiev'le UEFA'da oynayacak. Bakalım hangi takım burada istediğini alacak? Dinamo Kiev yıkmaya devam mı diyecek? Fenerbahçe intikamını alacak mı? Hadi geçelim maça. Benim beklentim kıran kırana ciddi bir mücadele. İki takım içinde maça bakış açısı farklı. O yüzden çok böyle çatır çatır mücadelelerin olduğu bir maç bekliyorum. Sert geçeceğini, gergin geçeceğini düşünüyorum. Fenerbahçe'nin arzu ve istekle daha iyi oynayıp kazanacağını da düşünüyorum. Onu da ekleyelim. Hadi bakalım maça.
Ferdi geçemedi.
Kaptırmayacağım oğlum.
Şaparenko, Rossi bas. Rossi yine çok sert. Yine çok sert.
Abi aşırı sertler, aşırı kıran kırana ya.
Hakemi Tamás Bogdan Şaparenko'yu yanına çağırıyor.
8 dakika oldu neredeyse. Yakaladıklarına vuruyorlar. Yok abi yok, bunlar harbi diyorum.
Sürekli temaslı, rakibi sindirmeye, oyunu bozmaya yönelik stratejisi yine Dinamo Kiev'in.
Ha, bu maçın sonu gelmez. Ağzımı açtım. Sert, gergin, kıran kırana mücadele bekliyorum dedim ama bir dakikada 3 tane sert faul yaptılar.
Yani yine arkada Aşilten oralara doğru burada.
Çok gergin geçiyor. Maç çok gergin başladı, çok gergin geçiyor.
Allah'tan ıskalamış. Bir organizasyon, Szalai yerde.
Penaltı mı lan?
Attila Szalai yerde, karar devam.
Yok, Salay itiraz bile etmiyor ya, yok.
Penaltı beklentimiz yok zaten Szalai. Öyle bir vücut dili kullanmadı arkadan.
Düşüş şekli acaba dedim böyle boynuna mı taktı kolunu yani. O düşüş şekli
Buradaki ikili mücadele. Oyunu başlatacak Buşar.
yok. Adam kolunu önüne atıyor ama Salay kendini bıraktığı için zaten hiç itiraz etmeden kalkıp gülerek devam ediyor.
Bitiriyor arkadaşlarına Buşar, işte Atilla'nın. Gelsin, gol de gelsin. Rossi.
Sol ayaklı biri kullansa oradan daha tehlikeli olurdu.
Topun gerisinde Rossi, işaret geldi.
Aslında Alioski'm var ama Rossi yanıltır mı beni?
Rossi yaptı ortayı. En arkaya, çok yüksek. Çok yüksek Alioski.
Çok geriye, çok geriye.
O da yetişemiyor dışarıya.
Aslında tam Alioski'nin yeriydi bence.
Güzel futbol isteyen hiç kimse bu tablodan hoşlanmaz.
Dinamo Kiev Fener'in akışkan oyunda çok iyi olduğunu farkında.
Yarım saat olmadan 5-6 oyuncuları yerde sürekli zaman geçiriyorlar.
Çok iyi olduğunu farkında. O yüzden çok yatıyorlar. Oyunu çok soğutmaya çalışıyorlar. Yani doğru oyun oynuyorlar kendilerine göre.
Kadro kalecileri Buşar temas bile almadan, yere bile düşmeden tedavi için sahaya sağlık görevlilerini çağırdı.
Ne kadar futbolu çirkinleştirse de yani bu şekilde ancak Fener'in ritmini bozup buradan puan veya puanlar alabilirler.
Futbolun çirkin yüzü bu.
Güzel ataran ekmek.
Verdi ceza sahasına giremedi ama atak devam edecek.
Hadi.
Alioski, Alioski Buşar.
Ah be, çıkardı be. Güzel hata yaptılar ya.
Alioski Buşar.
Güzel ikramdı.
Köşe vuruşu bizim.
İlk pozisyonda doğru hamle yapamadı Fener. Baksana şurada kaleci ne güzel gelmiş ya. Üstünde sektirse araya ikisi birden sprint atabilir ama
Yine geldik, yine yok. Tempomuzu Bulamadık, izin vermediler.
Sadece bir tanesini işte.
Ama pozisyonda golü bulamadık.
Alioski de aslında iyi vurmuş da üst köşedeymiş zaten kaleci.
Golü istiyoruz.
Duran toplarda yine Rossi.
Rossi orta, arkaya doğru.
Gustavo Henrique. Fenerbahçe 1-0 önde.
1-0.
Yani Rossi tersten iyi kullanıyordu. Buradan daha iyi kullandı. Daha etkili top.
Şimdi Lucescu düşünsün.
Yani çok iyi.
Şimdi onların geri dönmesi lazım.
Şimdi Kiev soğutmaya başlasın, bakalım nasıl soğutacak.
Şimdi istedikleri kadar yere yatabilirler.
Bu saatten sonra soğutabilirsin. Dakika 35.
Gustavo Henrique. 1-0 öndeyiz. Büyük bir sevinç var Kadıköy'de.
Orta bir kere çok iyi yani.
Kapıyı çaldı, çaldı, çaldı ve sonunda Gustavo Henrique yükseldi.
Muz orta diye tabir ederiz yani. Tam muz orta yapmış.
Çarptı kafayı, kapıyı kırdı, girdi içeri Fenerbahçe.
Hop. Henrique'nin sadece dokunması kalıyor. Güzel gol.
Gustavo Henrique.
Ve orta mükemmel. Fenerbahçe devreye 1-0 önde giriyor. Adamlar kıran kıra vura vura oynamaya çalışıyor. Fenerbahçe'nin oyununu bozmaya çalışıyor. Yani ne kadar futbolu çirkinleştirse de benim hiç sevmediğim bir futbol tarzıdır. Oynayacaksın abi ama işte bu mantıkla gelmişler. Bu da futbolun içinde var olan bir şey. Sonuçta hakem var, kart var. Bir yerden sonra onların da önünü kesiyor. Futbolu ne kadar çirkinleştirseler de Fener'i sadece böyle durdurabileceklerini biliyorlardı. Ama Fener golü attı. Şimdi onlar düşünsün. Fena değil yani. Fenerbahçe üstünlüğü kurmuş. Kendi oyununu kabul ettirmeye başladı. Özellikle 20'den 25'ten sonra biraz oyunu kabul ettirmeye başladı. Pas oyununa döndü. İyi oynuyor. Böyle giderse de Fenerbahçe bence farka da gidebilir. Yani 2'yi bir bulsa iyice afallayacaklar zaten, bozulmaya başladılar. Kimyalar bozuldu. Eğer Fenerbahçe 2'yi bulursa daha da farka gidebilir.
Babayev, Divçarenko da geldi. Buyalski. Ara orada Buyalski.
Aman aman.
Buyalski çıktı oradan çevirdi. Dikkat edelim. Sigankov. Altay tutamadı.
Abi o nasıl gol la? Adam çizginin içinde içlerinden geçti ya.
Çerçeveyi bulan ilk şutu Dinamo Kiev'in topu ağlarımızda görüyoruz.
O adam orada nasıl geçirdi?
Sigankov
Yazık ya. Yani tamam vuruş okey. Yerden sekti kaleciye, hani çok da bir şey diyemem.
yakalıyorlar ve Dinamo Kiev taraftarları gol sevinci kale arkasında.
Seken top tehlikeli. Aslında çok güçlü bir vuruş görünmese de tamam kaleci için sorun da.
Altay müdahaleyi yaptı, yeterli olmadı.
O çizgide merak ediyorum. Ben şöyle bir tekrar göster ya.
İşte burada 11 dakika alacağıyla
Abi adam yürüye yürüye işlerinden geçmiş. Zaten Sigankov çok etkili bir ayağı var.
Buyalski
Çok iyi bir çocuk. Bak Arrao'yu yürüyerek geçmiş.
taşırdı ve ardından içeriye çevirdiği top
Ferdi'nin bacak arasından geçmiş. Adamlar pazar yapmış ya.
Sigankov.
Yani kaleci için de aslında çok zor mu?
Yayının başında da söylemiştim, onların da uzun yıllardır beklentisiyle Tsankov en kaliteli ayakları
Yani kalecinin hakkını yemem ya. Sekiyor, tam dibinde sekiyor. Ama Arro çok boş bir şey yapıyor ya.
golünü attı.
Çok boş yanda yürümüş adamın ya.
Altı bir süre var önümüzde.
Çok etkisiz.
Ayrıca bugün grup mücadelesi, onu da İrfan birazdan oyuna girecek.
Valencia çok geç kaldı ya. İrfan bilmiyorum. Gerçi İrfan da duran toplarda falan etkili olabilir.
Valencia da hazırlık yapıyor.
Araya iyi toplar atabilir de. Valencia hamlesi çok doğru. Son 25 dakika Valencia'ya ihtiyaç var şu an.
İrfan Can Kahveci harika bir performansla dönmüştü Avusturya.
Maç Valencia istiyor.
Şepelyev ve Tsygankov, bakalım hangisi kullanacak.
Çok uzak ama işte duran top onların silahları olabilir. Dikkat.
Şepelyev gönderdi.
Dikkat.
Altay! Altay! Bravo Altay!
Altay çok iyi çıkardı lan.
Yani şu anda rüzgar onlara döndü.
Valla adamlar bak ben dedim geriden geldikleri zaman moralli gelecekler.
Moralimiz bozuldu. Oyuncularımızın enerjisi düştü. Bir an önce heyecanımıza, oyunumuza dönmemiz lazım.
Yani şu çok uzak mesafeden bile yani çok tehlikeli bir duran top.
Konsantrasyonu elden bırakmadan en öne ikiye atmamız lazım.
Müthiş bir kafa ama Altay'da aynı güzellikte bir kurtarış. Öndesin, tamam mı?
Oyunun olması,
Daha iyi oynuyorsun. 20 dakikan var, alabileceğin maç ya. Sahaya niye madde atarsınız ya? Ne gerek var ya?
olayın çirkinliği de var sportif anlamda.
Ne gerek var ya? Yapmayın ya. Bak çok güzel gidiyor. Yani şu maç şu desteğiniz devam ederse Fener alacak maçı. Ne gerek var sahaya madde atmaya ya?
Başka bir şey değil.
Ya Valencia'nın attığı pasa bak ya. Ya spiker sen kimse övme, gözünü seveyim. Kimi övse oyuncu bozuldu, dağıldı ya. 5 dakika sonra top oynamamaya başladı ki Valencia'dan ben de beklenti içindeyim. Valencia'yı bitiremedi, İrfan'ı bitiremedi övmekten.
Fenerbahçe taraftarı devrede.
İkisi de maça girdi, top oynayamıyor.
Ferdi Valencia yine arkasına geldi. Valencia alabilecek mi?
Abi Fenerler birbirine çarpışıyor ya. Fenerler birbirine girmeye başladı ya.
Dedi. Alioski hayır dedi maçın hakemi.
Ya biraz geride gidince ya da işte son dakikalar gol bulmadan girince Fenerbahçe gerçekten çok birbirine girmeye başladı.
Devam Fer.
Çok maçı şaşırıyorlar.
Tamás Molnar.
Ama burada da Alioski sırtından vuruyor adam ya ama.
Burada yerde kalmıştı Alioski.
Tabii yani Fenerbahçe'yle çok hatalı koşu yapıyorlar ama faul var bence ya. Net faul var yani. Şunu da verirsin hakem. Gözünün önünde.
Hem tribünlere Henrique Arao ceza sahasına girdiler.
Dakika var. Hadi son 4 dakika uzatma dakikası. Şu dakikada gelir mi?
Ferdi kullandı.
Ferdi o kadar taç attım. Bu en etkilisi olsun. Gol! Batshuayi!
Michy!
İki Batshuayi. Ya Ferdi o kadar taç attı, artık olsun.
Kadıköy'e hoş geldin Michy Batshuayi. İşte futbol bu.
Helal lan Batshuayi.
İşte futbolun adaleti bu.
Miki Batshuayi.
Futbol
O kadar soğutursanız, o kadar yatarsanız olacağı bu. Top oynayacaksın, top.
harika.
Yatarak kazanılmaz.
Futbol tutkulu.
Yatarak futbol kazanılmaz.
Futbol gollerle güzel.
Yatarak kazanacağın tek bir yer var.
Futbol yatarak değil, oynayarak güzel.
O da terbiye müsaade etmiyor burada söyleme.
Temsilcimiz Fenerbahçe'yi tebrik ediyorum. 2-1 kazandılar. Gayet de iyi futbol oynamaya çalıştılar. Pas oyunu oynamaya çalıştılar. Pozitif futbol oynamaya çalıştılar. Karşılarında oynatmamaya gelmiş. Tamamen oynatmamaya odaklı. İşte sert faullerle vesaire bozmaya çalışan bir takım vardı ama buna yine ara ara kırılganlık gösterse de devam ettiler oynamaya. Nitekim uzatmalarda da olsa golü bulup galibiyet aldılar ki Ferdi onu çok denedi. Neredeyse 6-7 tane orta açtı. Omzu yoruldu dedim bir yerden sonra ama en sonunda Ferdi'nin kullandığı taşta, uzun taşta golü buldular. Batshuayi ilk maçında golünü attı. Evet, benim için maçın adamı. Yani göze çarpan işte Luis Enrique fena değildi, bugün için iyiydi. Ama Rossi güzel oynadı oyunda. Ferdi de iyiydi ama hakkını teslim etmek lazım. Sanki bugünün en iyisi oyunda olduğu süre içinde Crespo'ydu. Miguel Crespo'ydu. Benim için maçın adamı Miguel Crespo. Hangi gol? Maçın golüydü. İkisi de hazırlanış bakımından güzel ama orta çok kaliteliydi. Kafa vuruşu da yeriydi. O yüzden Fenerbahçe'nin gerçi kararsız kaldım ya. Tsygankov'un golü de çok güzel yere vurdu. Ölü yere vurdu. Basit bir gol görünse Altay hata yaptığını düşünsene de ben hata yaptığını düşünmüyorum. Maçın golü Tsygankov'un golüydü. Hazırlanış bakımından o baştaki çalımlar, pasın müthiş yere olması, şutun da temiz yere vurulması bence maçın golü Tsygankov'un golüydü. Rakibin golü, maçın golüydü. Güzel maçtı, tempolu maçtı. Fenerbahçe kazanmasını bildi. Tekrar tebrik ediyorum. Videolarımın devamını kaçırmamak ve bana destek olmak için abone olup like atmayı unutmazsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.